Ha, onu neydi? Yağmur yağar da bulutların saçağı. Koca Osman, Çandır köyünde Osman ağam, yiğitlerin koçağı. Zalim toktur binden çaldı bıçağı. Ciğerlerim kan ağlıyor kardeşim. Zalim doktor da bilden çaldı bıçağı. Ciğerlerim parça parça kardeşim. Anneme söylenden hastaneye yoklasın. Gelip başucumda dursun ağlasın. Küçük kızımı da kimselere verme. Aklıma gelmiyor çok. Aklıma gelmiyor sonra. Çok iyi türküydü ya, sonra bir de zaman yapalım onu da.
Tamam.